Uğurlu olsun MÜSİAD artık Makedonya'da da var.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Zaten ekip arkadaşlarımız oradaydı.
Evet.
Üsküp'teydi. Çok kıymetli tanıdığımız dostlarımızla da işbirliği yapıyorsunuz zaten.
Evet.
Oradan da duyumlarımızı alıyoruz. Bütün ekibinize selam göndermek istiyorum aracılığınızla.
Evet. Teşekkür ederim.
Neden Üsküp'te?
Şimdi efendim, MÜSİAD tabii ki 65 ülkede temsilciliği olan, yurt dışında 24 ülkede şubesi olan, bizim deyimimizle büyüyen Türkiye'nin yeni gücü. Ben yaklaşık 6 yıldır Makedonya'da faaliyetlerimizle, işte ticaretimizle ön planda olan bir iş adamıyım. Yaklaşık 10 yıldır da MÜSİAD Genel Merkez üyesiyim. Değişik komisyonlarda görevlerim vardı. Hiç şüphesiz Balkanlar bizim açımızdan çok önemli bir coğrafya. Bizim kalbimiz, bizim canımız. Balkanların en önemli özelliği bizler için elbette ki coğrafi yakınlık ama bununla beraber de hem içerisinde çok ciddi bir soydaş barındıran bir nüfusu olması itibariyle hem bizim adımıza ortak kültürel değerlerimizi paylaştığımız bir bölge olması itibariyle hem de bizim gerçekten de aynı seviyelerde, aynı efendime söyleyeyim geniş bir tarihi birlikte yaşadığımız bir coğrafya olması itibariyle çok önemli. Birçok ortak özellik var, birçok güzellikler var, siyasi çok güzel diyaloglar var karşılıklı ülkeler içerisinde. Ancak biz şunu gördük ki bu kadar güzelliğe, bu kadar ortak özelliğe rağmen iki ülkeler, yani Türkiye ile Balkan ülkeleri arasındaki ticaret istenilen seviyenin çok altında. Bizim geçtiğimiz sene itibariyle Balkan ülkeleri adına MÜSİAD adına bir teşkilatlanma kararı alındı yönetim kurulumuz olarak. Bu teşkilatlanmada da mutlaka bu ülke coğrafyasında bu ülkeler coğrafyasında bir merkez ülke seçilmesi gerekiyordu. Bu açıdan Makedonya çok önemli, çok stratejik bir konuma sahip. Hem bulunduğu lokasyon itibariyle tam Balkanların merkezinde, kalbinde yer alıyor. Hem içerisinde barındırdığı nüfusun etnik özellikleri bakımından Balkanların küçük bir örneklemi diyebileceğimiz bir karakteristiğe sahip. Hem de birçok ticaret yolunun da geçiş noktası Makedonya. Biz Yani Türkiye olarak,
Evet.
evet, Türkiye olarak son 24 çeyrektir gerçekten güzel bir büyüme oranıyla önemli bir dünya ekonomisiyiz. Bunu artık bütün dünyaca kabul edilmekte. Makedonya ise son geçtiğimiz sene 3.2'lik bir büyüme oranı vardı. İşte bu sene açıklanan ilk 6 yarı yılda açıklanan 3.7'lik bir büyüme oranı var. Gerçekten istikrar bakımından istikrar sorununuz vardı. İstikrar bakımından potansiyeli olan bir ülke. Bizim Türkiye şu anda mevcut ticaretimiz Türkiye ile Makedonya arasında 1.2 milyar dolarlar civarında bir ticaretimiz söz konusu. 100 civarında bir Türk şirketimiz var şu anda Makedonya'da doğrudan yatırımla ticari faaliyetlerde bulunan. Ancak buna rağmen bir bakıyoruz ki sıralamada Türkiye'miz doğrudan yatırımlar bazında Almanya'dan, İngiltere'den, Sırbistan'dan ve hatta Yunanistan gibi ülkelerden sonra 8. sırada yer alıyor. Bu gerçekten bizim adımıza düşündürücü bir durumdu. Biz Makedonya'da gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin iş adamları olarak, Türkiye'de faaliyet gösteren iş adamları olarak birçok fırsatın bizim adımıza yeterince değerlendirilmediğini gördük. Bu sebepten ötürü Makedonya'yı seçtik. Makedonya'da 21 Ekim'de şubemizi açtık. Şubemizin açılışında çok yoğun bir protokolümüz vardı. Sizin eksik olmayın kameralarınız sayesinde seyircilerinize de bu açılış organizasyonumuzu bildirdik. Sayın Bakanımızın teşrifleriyle yine Kosova Cumhuriyeti'nden Kamu Yönetim Bakanımız Mahir Yağcılar Bey'in teşrifleriyle, Türkiye'den Sayın Genel Başkanımız Nail Olpak Bey'in yine katılımlarıyla ve çok ciddi bir hem sivil toplum örgütlerinden hem siyasi partilerden hem de toplumun değişik kesimlerinden açılışımıza katılan halkımızla güzel bir organizasyon gerçekleştirdik.
Mahir Bey.
Yine aynı gün ilk defa düzenlediğimiz MÜSİAD Balkan İş Forumu'nu organize ettik. Bu iş forumumuzda da 8 değişik ülkeden hem ticaret odası başkanları hem de yatırım ajansı başkanları seviyesinde katılımlar oldu. Ülke sunumları gerçekleştirildi. Sırbistan'dan, Yunanistan'dan, Karadağ'dan, yine Arnavutluk'tan, Kosova Cumhuriyeti'ne birçok ülkeden bir Balkan Balkan örneklemini biz oraya MÜSİAD'ın Türkiye'den ve dünyanın dört bir tarafından gelen başkan ve üyelerine bir Balkan resmi çizdik. Çok şükür ben inanıyorum ki Balkanlarla alakalı hem ticari anlamda güzel bir fikirler, soru işaretleri insanların arasına bıraktık. Hem orada edindikleri tecrübelerle Balkanlara, çünkü birçoğu ilk defa o coğrafyaya ayak basmış. Tamam diyorlar ki yani Bilal Bey, Sayın Başkanım, biz özellikle Avrupa'ya giderken gelirken tabii ki bazen karayoluyla da gidiyoruz, Balkanlardan geçiyoruz ama hiçbir zaman duraklayıp üzerinde düşündüğümüz bir coğrafya olmamıştı bu. Genelde Balkan'da ve özellikle Makedonya Cumhuriyeti'nde çok olumlu bir intiba bıraktığımıza inanıyorum. Tabii ki bu faaliyetlerin devam etmesi gerekiyor. Bu organizasyonların devam etmesi gerekiyor ki biz orada yatırımları çekelim, insanların dikkatini bu ülkeye çekelim. Hem Türkiye Cumhuriyeti'ne ve hem de yine dost ve kardeş olan Makedonya Cumhuriyeti'ne hem ekonomik katkımız olsun, hem istihdamı olumlu bir etkimiz olsun. Bizim amacımız, bizim yegane gayemiz bu.
Peki az önce Sayın Bakanıma sormuştum kıymetli Kara. Son derece kritik bir dönemde yatırımınızı yapmışsınız bir iş adamı olarak Makedonya'ya.
Evet.
Nasıl karar verdiniz Makedonya'ya yatırım yapmaya? Çünkü son derece açık söyleyebilirim ki Sayın Bakanım da yakinen bilir, Genel Başkan Yardımcılığı olması hasebiyle birçok toplantıya katılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı Georgi Ivanov'un, Sayın Başbakan, eski Başbakan ve şimdiki Başbakanlar olmak üzere ve buradaki büyükelçilerimizin ve ekonomi ateşelerimizin kullanmış oldukları en önemli cümle istikrarlı bir ülke olması Makedonya ve son 2 senede siyasi krizin içerisine düştü. İş adamları nasıl etkiledi bu durum?
Şimdi yine Makedonya'nın kendi belki şu son dönemlerdeki belki diyelim bir kaotik ortam, belki bir olumsuz, bir dışarıdan görünen bir olumsuz havasından ziyade içeride gerçekten hali hazırda ticaret yapan bir iş adamı olarak söyleyeceğim. Ve buradan da yine sizin ekranlarınız vasıtasıyla bütün iş adamlarına da seslenmek isteyeceğim. Türkiye'den ve dünyanın herhangi bir ülkesinden Makedonya'ya gelen bir Türk iş adamı kendisini gerçekten kendi evinde gibi hissedecektir. Bu bütün sayabileceğiniz bütün olumsuzluklara rağmen bu gerçek asla değişmeyecektir. Teker teker düşünelim. Birincisi, bizimle konuşan, bizim dertlerimizi dinleyen, her zaman için kendimize orada muhatap olabileceğimiz bir ve Türkçe konuşan bir Türk dış yatırımlardan sorumlu bakanımız orada her zaman bulunmakta.
Devlet Bakanı var.
Bu çok büyük bir avantaj. Bu size bir siyasal güvence veriyor. Bu bir.
İkincisi, Türkiye'de çok aktif olan ve yine şu anda Makedonya Cumhuriyeti'nde şu anda 4. banka seviyesinde olan bir kamu bankamız var. Ve bu kamu bankamızın yetkilileri her zaman size her ortamda hem ticari olarak danışmanlık hizmeti veriyor hem de finansal destek sağlıyor. Bu nedir? Siyasal güvence dedik. İkincisi finansal güvence. Bir iş adamı için çok önemli. Üçüncüsü, Makedonya halkı içerisinde barındırdığı bütün etnik farklılıklara rağmen hem Türkiye'den gelen mal ve hem de hizmetler bazında çok olumlu bir imaja sahip. İnşallah biz bu imajı da yıkmamaya, kırmamaya gayret ediyoruz. Ve ben her zaman söylüyorum, biz sağlık sektöründe, sağlık hizmetleri üzerinde faaliyet gösteriyoruz bu ülkede. Ama bütün iş adamı arkadaşlarıma söylüyorum, unutmayın diyorum. Bu ülkede biz ülkemizi temsil ediyoruz. Türkiye'yi, Türkiye'nin mal ve hizmetlerini temsil ediyoruz. Bu imajı yıkmayalım. Çok şükür şu anda kadar herhangi bir sıkıntı, yani kayda değer herhangi bir sıkıntı yok. Ve bu da bu üçüncü faktör de açıkçası kamuoyu güvencesi. Yani halkın çok olumlu bir teveccühü var bize. Şimdi bütün bu üç bir arada geldiği zaman ben az önce söylediğimin altını çizerek tekrar etmek istiyorum. Bir Türk iş adamı Makedonya Cumhuriyeti'nde kendi evinde gibi rahat hareket edecektir. Kendi evinde gibi faaliyetler gösterecektir. Bu yüzden ben her zaman için şunu söylüyorum. Makedonya Cumhuriyeti'ne iş yapma noktasında, potansiyel noktasında ön planda tutmanız lazım. Eğer ki hedefiniz Makedonya'da malınızı pazarlamaksa buyurun gelin. Mutlaka sizinle yardımcı olacak hem yerel ortaklar bulabileceksiniz, hem mevcut hükümet şu anda gerçekten çok büyük imkanlar sunuyor Türkiye'den gelen yatırımcılara. Hizmetlerinizi sunacaksanız, hizmet sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz, yine buyurun gelin. Bizim eğer ki hedefiniz Balkan coğrafyasıysa, hani özelde Makedonya değil de Balkanları hedefliyorsanız yine ilk etapta Makedonya'da başlayın ticaretinize. Çünkü Makedonya'dan diğer ülkelerdeki faaliyetlerinize sıçramanız da çok kolay olacaktır. Çok daha faal olacaktır. Doğru bir birinci basamaktır Makedonya Cumhuriyeti. Aynı ülke, diğer ülkelerde belki bu rahatlığı bulamayacaksınızdır. Eğer ki hedefiniz Avrupa ise, biraz daha batıya gidelim. Eğer ki hedefiniz Avrupa ise yine Makedonya Cumhuriyeti üzerinden, çünkü kurumsal bir yapısı vardır ülkenin, ekonomik anlamda kurumsal bir yapısı vardır. Avrupa ülkelerine hem malınızı hem hizmetlerinizi pazarlayabilme imkanınızı orada Makedonya Cumhuriyeti çerçevesinde sunacaksınız. Ve bunu yapan ülkeler var gerçekten de. Hani Biz belki şunu bir altını çizerek söyleyelim. Yani az önce de söyledim. İşte Almanya dedim, Sırbistan dedim, İngiltere dedim, Yunanistan dedim. Bu ülkeler şu anda aktif bir şekilde Makedonya Cumhuriyeti'nde şirketler kurmuşlar, ticari faaliyetler yönetiyorlar. Hem ihracat yapıyorlar, hem ithalat yapıyorlar. Ve gerçekten de güzel bir randıman tutturmuşlar. Bu şu demek oluyor. Ticaret her zaman, yani para diyelim, her zaman güvenli liman ister. Bu işte size güvenli bir liman. Ancak siz bu limanı kaçırırsanız, çünkü şu anda sektörler doygunluğa ulaşma noktasına gelmek üzere. Siz şu dönemde kaçırırsanız belki bundan 5-10 sene sonra aynı ortamı, aynı fırsatları yakalayamayacaksınız. Sayın Bakanım eğer ki yanlışsam bunun düzeltmesini yapsın. Belki de daha da kısa bir süre içerisinde bu treni kaçıracağız. Yani bu yüzden MÜSİAD'ın Makedonya Şubesi'nin açılmasını çok önemli buluyorum. Ben buradan da yine Sayın Genel Başkanımıza özellikle şubenin açılması noktasında verdiği destekten dolayı Sayın Yönetim Kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Biz kurumsal manada orada güzel bir şube açtık. Şubemiz hem fiziki şartları itibariyle hem de özgül ağırlığı itibariyle ülke bazında desteklenen bir STK konumuna geldi kısa bir süre içerisinde. Fiziki şartları itibariyle bütün iş adamlarına hizmet verebiliyoruz. Hem aynı çatı altında hem toplantı odalarımız, hem ibadethanemiz, hem mescidimiz, hem efendime söyleyeyim lojmanımız, iş adamları için lojmanımız, bunların hepsini ihtiva ediyor. Üsküp'ün çok güzel, çok, çok mümtaz bir yerinde, çok prestijli bir yerinde. Bu açıdan da gerçekten de şubemizin çok güzel bir özelliği var. Bizim şu anda söyleyebileceğimiz her zaman için iş adamlarına bunu söylüyoruz. Diyoruz ki işte her şey var, un var, şeker var, yağ var. Buyurun helva yapalım, buyurun Makedonya'ya.
Faaliyetler gerçekleştirecek misiniz dernek olarak Makedonya sınırları içerisinde?
Tabii ki yani bizim açılışımız açıkçası yani bizim resmi açılışımız 21 Ekim'de gerçekleşti ama biz Makedonya Cumhuriyeti'nde Makedonya Cumhuriyeti'nin kanunlarına göre açılmış, tanzim edilmiş bir dernek olarak yaklaşık 6 aydır faaliyet gösteriyoruz. Şu malum bu elim hadiseler diyelim, bir talihsiz 15 Temmuz hadiseleri yüzünden birazcık açılışımız, resmi açılışımızın ertelenme süreci gerçekleşti ama biz faaliyetlerimize hiç ara vermeden devam ettik.
Malum bir sel felaketimiz vardı. Bu sel felaketiyle alakalı Üsküp'ün değişik köylerinde yardım organizasyonları yaptık. MÜSİAD'ımızın hem genel merkezimizden hem şubemizden bir yardım kampanyası düzenlenerek oradaki muhtaç halka MÜSİAD olarak faaliyetler gerçekleştirdik, yardımda bulunduk ki bu büyükelçilik raporlarına dahi geçti.
Evet.
Üsküp Büyükelçiliği raporlarında da geçti. Yine bu 15 Temmuz'un hemen akabinde bir 15 Temmuz şehitleri anma toplantısı yaptık. MÜSİAD olarak biz sadece bir iş adamlarına ulaşan bir STK değiliz. Aynı zamanda toplumsal hassasiyetleri olan bir iş adamı örgütüyüz. Bu sebepten ötürü çok güzel bir organizasyon yaptık 15 Temmuz'la alakalı. 15 Temmuz'daki yaşanan hadiselerle alakalı. Çünkü bir bilgi kirliliği hali hazırda mevcuttu. Biz onun o gece tam olarak neler yaşandı kendi çerçevemizde anlatmaya gayret gösterdik. Az önce bahsettim, Balkan İş Forumu yaptık. Bir B2B organizasyonu yaptık. Makedonya Ekonomi Odası ile birlikte Makedonya Ekonomi Odası ve MÜSİAD Makedonya Şubesi işbirliğiyle bir B2B organizasyonu yaptık. Orada her iki ülkenin iş adamı örgütlerinin üyelerini tanıştırdık. Kosova Ticaret Odası, Arnavutluk Ticaret Odası, Makedonya Ticaret Odası, Makedonya Ekonomi Odası, bunlarla bir MOU anlaşmaları organize ettik Genel Başkanımızın katılımıyla. Bu tip faaliyetler mutlaka devam edecek. Zaten bu işin sırrı burada. Siz ne kadar çok aktivite, ne kadar çok faaliyet yaparsanız o kadar çok gücünüzü kanıtlarsınız. O kadar çok bir iş adamı örgütü olarak, doğru adres olarak gösterilirsiniz o ülkede. Şimdiye kadar yaptığımız organizasyonlarda, aktivitelerde bu alnımızın akıyla çıktık. Bizim az önce de söylediğim çok ciddi bir siyasi güvencemiz var arkamızda. Şahsında Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum ve aynı zamanda yine hükümetin diğer kabine üyelerine de teşekkür ediyoruz. Gerek Ekonomi Bakanımız, gerek diğer devlet bakanlarımız bize her ortamda destek oluyorlar ve destek olmaya da devam edecekler. Biz şunu istiyoruz. Biz bu ülkede Makedonya Cumhuriyeti'ni her zaman için, yani MÜSİAD'ın diğer ülkelerde yaptığı gibi birinci derecede bizim derdimiz siyaset değil. Siyaset tabii ki çok önemli. Ülkenin yönetimi siyaset üzerinden geçiyor ve ekonomi de bundan kesinlikle soyutlanamaz. Ancak şunu biz farkındayız ki biz MÜSİAD olarak faaliyet gösterdiğimiz, bulunduğumuz, ticaret yaptığımız, üyelerimizin faaliyet gösterdiği ülkenin yasalarına, kanunlarına ve siyasi gerçeklerine saygı göstermeliyiz. Bizim birebir manada her ülkede olduğu gibi bir siyasi istikrar tabii ki istiyoruz. Çünkü bu ülkelerde yatırımımız var. Ama birebir manada siyasetle bizim birebir etkinliğimiz olamaz. Birebir o yapıların içerisinde yer almamız söz konusu bile olamaz. Bizim tek derdimiz ticaret yapmaktır. Tek derdimiz o ülkede hem istihdamı artırmak ve o ülkenin ekonomisine katkıda bulunmaktır.
Ne mutlu size. Biraz tekrar Sayın